Almanya bir süredir bizi kim Putin'e bağımlı kıldı sorusuna yanıt arıyor. Hedefte de Başbakanlıktan ayrılan Merkel'le onun Dışişleri Bakanı şimdiki Cumhurbaşkanı Steinmeier var. Merkel'e görevden ayrılırken duyulan sempati yerini bir eleştiri dalgasına bıraktı. Eleştirilerin nedeni Almanya'yı Rus doğalgazına bağımlı kılan Kuzey Akım 2 projesi. İşletmeye açılmak üzere olan proje Rusya'nın Ukrayna'ya saldırması üzerine askıya alınmıştı. Şimdi Almanya alternatif enerji kaynakları arıyor ama doğalgaz faturaları çoktan ikiye katlandı bile. Merkel ve Steinmeier bunu öngöremeyip bütün yumurtaları tek sepete koymakla ve Moskova'ya yakın durmakla eleştiriliyorlar. Oysa Putin'in niyeti daha Kırım'ı işgal ettiğinde anlaşılabilir ve bugünkü krize daha o zaman hazırlık yapılabilirdi. Onun yerine Putin'i kızdırmamak adına Kırım'ın işgalini görmezden gelmeyi tercih ettiler. Merkel suçlamalara cevap vermiyor. Cumhurbaşkanı Steinmeier ise hatayı kabulleniyor. Ama 2011'de Almanya'yı ziyarete gelen Putin'le bugün Ukrayna'ya saldıran Putin arasında büyük fark var diyor. Aslında sadece Almanya'da değil, Rusya ile en büyük ticaret hacmine sahip kıta olan Avrupa'da özellikle Putin'e, genelde otoriter rejimlere bağımlı olmadan yaşamanın yollarını arıyor. Şimdi gelelim Türkiye'ye. Biliyorsunuz Türkiye bir dönem dünyada kendi kendine yeten az sayıda ülkeden biriydi. Bugün buğday ihracının %37'sini ithal etmek zorunda. Ve bu ithalatın %70'ini Rusya'dan yapıyor. Rusya'dan tarım ürünleri ithalatında Türkiye bu yıl Çin'i sollayıp birinci sıraya geçti. Ayçiçek yağında, arpada, kepekte, küspede de durum aynı. Türkiye Rusya'nın en büyük ithalatçısı durumunda. Doğalgaz ithalatının 1/3'ü de Rusya kaynaklı. Ülkeye gelen Rus turistlerin sayısı bir süre önce Alman turistleri aşarak birinci sıraya yükseldi. Hal böyle olunca elbette 34 askerinizin Ruslarca öldürülmesine sessiz kalır, Kremlin kapısında bekletilerek aşağılanmaya razı olur, Ukrayna'nın işgaline yüksek sesle karşı çıkamazsınız. Türkiye, Rusya'ya bağımlılıktan kurtulmak için acilen hem kendi kaynaklarını hem de alternatif kaynakları seferber etmek zorundadır.